Çocuklarınız yedi yaşına geldiği zaman namazı emredin. on yaşına geldikleri zaman namazı kılmazlarsa hafifçe vurun diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kaba etlerine olmak üzere.
İbadet isteyerek ve şevkle yapılan Allah'a olan sevginin bir ifadesidir. Zorbalıkla dayatılan değil. Çocukların henüz Allah'ı tanımadığı, yaratıcısının sınırlarını kavramadığı bir yaşta namaza zorlanması onlara nasıl fayda sağlayabilir? Bir çocuğun dindar olması için yapılması gereken ona Allah'ın varlığını ve birliğini gösteren delilleri sunmak, onun Allah'ı anlamasını ve sevmesini sağlamaktır. Bu anlayışla bir çocuk sorumluluklarını kavrayacak, Allah'a şükredecek ve kalpten gelen bir sevgiyle ibadet etmeye başlayacaktır. Allah'ı tanımayan bir çocuğu anlamadığı bir dinin ibadetlerine zorlamak ve yapmadığı için dövmek, çocuğu o dine ve ibadetlere karşı gizli bir nefret geliştirmesine yol açabilir. Bu durum çocuğun hayatı boyunca dine karşı olumsuz bir önyargı taşımasına ve Allah'ı yanlış tanımasına sebep olabilir. Bir çocuğu sevgi ve güzellikle Allah'a yaklaştırmak yerine zorla ibadete yönlendirmek, İslam adına zarar verici bir tutumdur. Ancak Kur'an'dan uzaklaşmış olan bağnazlar bunu kavrayamazlar. Bu anlattığımız kin aslında pratikte de yaşanmaktadır. Koyu bağnaz bir hayat yaşayan bazı ailelerin kimi çocukları ilerleyen yaşlarında ya din karşıtı haline gelmekte ya da toplumda az rastlanır bir dejenerasyon batağının içine girmektedirler. Hemen her konuşmalarında İslam ya espri ya da nefret konusudur. Pek çok dinsizin bile dine saygısı vardır. Fakat onlar hem saygıdan uzaklaşmış hem de öfkeye bürünmüşlerdir. Bunun en temel sebebi Kur'an'da olmayan ibadete zorlama hükmünün zor ve baskının İslam adına çocuk yaşlardan itibaren dayatılıyor olmasıdır. Ya sen?